5 dakikada hayatını değiştirecek şaşırtıcı gerçekler. Hayatınızı 5 dakikada değiştirecek sırları öğrenmeye hazır mısınız? Bu bilgileri öğrendikten sonra dünyaya bakış açınız asla eskisi gibi olmayacak. 1. 20-20-20 kuralı, göz sağlığını korur. Ekrana uzun süre bakmak gözlerinizi yorar ve dijital göz yorgunluğuna neden olur. Her 20 dakikada bir, 20 saniye boyunca 20 metre uzağa bakmak gözlerinizi dinlendirir ve odaklanma yeteneğinizi artırır. İkinci, yavaş yemek kilo vermenizi sağlar. Beyninizin tokluk sinyali alması yaklaşık 20 dakika sürer. Yavaş yemek bu süreyi kontrol etmenizi sağlar ve aşırı yemek yemenizi önler. Üçüncü, çoğu insan derin nefes almayı bilmez. Derin nefes almak sadece göğsünüz değil, diyaframınızla yapılmalıdır. Bu teknik stresi azaltır, odaklanmayı artırır ve oksijen seviyesini yükseltir. Ford, sabah 10 dakika gün ışığına çıkmak mutluluğu artırır. Güneş ışığı beyninizin mutluluk hormonu olan serotonini üretmesine yardımcı olur. Sabah dışarı çıkmak sadece ruh halinizi değil, uyku düzeninizi de iyileştirir. Ayndam kalp krizini tetikleyen belirtiyi tanıyın. Sol omuz veya çeneye yayılan ağrı, kalp krizi belirtisi olabilir. Kadınlarda bu belirtiler mide bulantısı veya sırtta ağrı gibi farklı şekillerde de ortaya çıkabilir. 6. Oturmak sigara içmek kadar zararlıdır. Uzun süre oturmak diyabet, obezite ve kalp hastalıklarına neden olabilir. Saat başı ayağa kalkıp hareket etmek bu riskleri azaltır. 7. Açken alışveriş yapmak daha fazla harcama yaratır. Açlık sadece yemek değil, her türlü gereksiz harcama yapma eğiliminizi artırır. Market alışverişinden önce bir şeyler atıştırmak daha ekonomik seçimler yapmanızı sağlar. 8. Beyniniz daha iyi çalışmak için suya ihtiyaç duyar. %1 oranında bile susuz kalmak, dikkat eksikliği ve hafıza problemlerine neden olabilir. Beyin sağlığı için düzenli su içmek şarttır. 9. Renkler ruh halinizi etkiler. Kırmızı odaklanmayı artırırken mavi sakinleştirir. Çalışma alanınızda renkleri bilinçli kullanmak performansınızı ve ruh halinizi iyileştirebilir. Son olarak 10. madde. Teşekkür etmek fiziksel sağlığı geliştirir. Minnet duygusu stres hormonlarını azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Her gün minnettar olduğunuz bir şeyi yazmak hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızı olumlu etkiler. Hayatınızı kolaylaştıracak ve sizi daha bilinçli hale getirecek böyle içeriklerin devamı için NeoAkıl kanalını takip etmeyi unutmayın. Kendinize yatırım yapın, bilgiyle güçlenin.